Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahis videosu ile karşınızdayım. Şu anda çeyrek finallerdeyiz. Çeyrek final bahisleriyle devam edeceğiz. Daha sonrası yarı final ve finaller var zaten. Ee, bu, bu çeyrek final öncesiki turda biliyorsunuz ki bayağı iyi vurgunlar yaptı çoğunuz. Ee, ben, ben de mesela yaptım, kapattım. Artık şuradan markete baktığımız zaman, <laughs> dükkana baktığımız zaman, e, buradan değil pardon, etkinliğin içindeki dükkana gelelim. Şuradan baktığımız zaman bakın her şeyi aldım. Hiçbir şey kalmadı yani. Ee, yani hatta dört bin beş yüzde orik arttı. Şimdi bu dört bin beş yüz orayı da ben öyle hani hem zevkin olsun hem size yönlendirme olsun diye oynayacağım arkadaşlar. Zaten önümüzde dört tane maç var. Ee, çok çok hani böyle ihtimal de yok. Geçenki gibi sekiz maç gibi bir olay da yok. Ee, geçmişteki bahislerimizi hemen şöyle göstereyim. Kazandığım hem şeyi görmek adına otuz dört nokta beş K orik kazanmışız arkadaşlar. iki bin beş yüz yatırıp otuz dört nokta beş K almışız. Ee, buradan baya baya benden fazla alanlar da var. Fazla yatırıp. Ee, yani dediğim gibi üç maçtan biri tutsa yetiyordu. Şu, e, U C S Raze ve J V M dört yüz on bir S maçı tutmadı. Ama U C S Raze maçı da başlarda bir, e, denk gitti. Raze bir ara bir öne geçti falan, sonra geri düştü. Ama Rose dört yüz on bir K maçı güzeldi. Hatta izledik zaten beraber canlı yayında. E, buradan bu kadar orik kazandım. Merak edenler belki vardır. Yetenekleri anlayanlara da hala Hong Kong Legends'a basıyorum. E, yani eğer olur da Hong Kong Legends kazanırsa şu an yüz on altı tane alacağım. E, yüz on altı tane ile de zaten burada beş kafayı aldıktan sonra diğerlerine de bakarız yani ne alacağımıza. Önemli olan buradaki beş kafayı alabilmek. E, şimdi gelelim bahislerimize arkadaşlar. Bahislerimizi bu hafta dört tane maç var. Favoriler var maçlarda. Mesela burada U C S favori, burada K üç yüz yetmiş dört, burada J V M, burada da Hong Kong Legends favori arkadaşlar. Ee, ama benim favorilerim farklı. Yani şu an mesela eğer buradaki e, yapılan bahislere göre baksan, e, yani ona göre oynaman lazım. Ama benim üç maçta aynı. Sadece Rose ve U C S maçında ben Rose favori tutuyorum arkadaşlar. Ki geçen maçta bize dört yüz on bir K'yı yenerek kazandırdı. Ben U C S'yi e, yeneceğini düşünüyorum Rose'un. Bence Rose U C S'yi yenecek. E, ben dört yüz on bir K kadar belki zorlanmayacağını da düşünüyorum. Yani eğer gene hız harcarlarsa, eğer hızlarını e, düşünmezlerse giderler yani, alırlar. Buraya kadar gelmeleri de büyük başarı zaten adamların yani bu güçle. Yani şu an buraya bence bire iki veriyor şu anda. Bak bire ikiden fazla. bire iki nokta iki falan veriyor. bire iki nokta iki civarı bir şey veriyor. Yani buraya ben mesela Ori'min yarısını buraya, yarısından fazlasını buraya basacağım. Şöyle şu kadar falan basalım. Yani buraya oynayın arkadaşlar. Artık zaten çok bir ihtimaliniz kalmadı. Yani burada Rose kaybetse de yapacak bir şey yok. Yani yatırdığınız orikler boşta gidiyor ama geçen haftaki maçlarda e, vurgunlar en çok yapıldığı maçlar o tarz maçlardı. Şimdiki maçlar artık yavaş yavaş e, hani vurgunun zor olduğu maçlar arkadaşlar. Burada bir de yani yüzde yetmiş beş J V M kazanacak ama Snow'un yüzde yirmi beş ihtimal veriyorum. B B T H yendiği zaman e, Snow burada bir bize bir yani mesaj verdi. Ben hala yani yenebilirim. Benden güçlüleri yenebilirim gibi bir mesaj verdi. Burada Snow'ya ufak bir miktar bırakabilirsiniz. Ee, en azından elinizdeki oriklerin bir dört yüz beş yüz K'sını falan bırakabilirsiniz. Çünkü bire on üç falan veriyor. Gene geçenki şey maçı gibi, Rose maçı gibi.
Ya olur da kazanırsa buradan vurgun yaparsınız. Yoksa K üç yüz yetmiş dört bin sekiz maçında ben K üç yüz yetmiş dörtün kazanacağını düşünüyorum. O Hong Kong Legends maçında da gene Hong Kong Legends'ın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kalanlar da şuraya basalım. Yani ben e, mesela Rose'a güvenirim burada en çok. Bir de oran bire iki verdiği için arkadaşlar bire iki oran da iyidir yani. Burada beş altı K oranınız, yedi K oranınız vardır. Artık zaten son şansınız. E, yani kafalar alıp isterseniz kalanı basın. Riske girmek istemiyorsanız. Buradaki kafalar yedi bin beş yüz falan, beş kafa yedi bin beş yüz ediyordu herhalde. Ee, onun haricindekileri almanız için şu Rose maçını tutması lazım ki tutsun, belli miktar daha bir şeyler alabileyim derseniz bu şekilde oynamanız mantıklı. Gene burada dediğim gibi Snow'un da J V M'ye karşı bir tık da olsa şansı var. Öyle çok çok mükemmel bir şansı yok ama gene de ben B B T H'yi yendikleri için ya Snow normalde iyi bir Osiris klanı. Bakacağız. Yani J V M'yi yenme ihtimali bir tık da olsa var. Dediğim gibi şuraya bir dört yüz beş yüz yatırın arkadaşlar. Hadi o kadar fazla oranınız yoksa da iki yüz üç yüz bir şeyler yatırın yani ki. Yenilse de önemli değil. Artık zaten bu saatten sonra kaybedecek bir şeyiniz de yok. Ee, çeyrek final maçları oynanıyor. Yarı finalde iki, iki tane maç olacak. Bu iki tane maçta hangisini tutturacaksınız, ne yapacaksınız? Yani hadi yarı yarıya falan oranlar olsa diyeceğim. Ee, ama buradan da şu anda bire iki oranı böyle bu tarz şeyler çok çok e, ben denk geleceğini düşünmüyorum. Gene J V M'nin rakiplerine karşı J V M'ye böyle e, fazla basabilirler belki ama bir dahaki oradan belki vurgun yapılabilir bir dahaki hafta. Hemen şöyle bir planlara bakalım. Kim kimle karşılaşacak. Ha buradan şöyle bir şey olabilir. Mesela buradan J V M olur da çıkarsa Snow'a az bir miktar yatırın. Olur da J V M buradan çıkar. Buradan da K üç yüz yetmiş dört çıkarsa K üç yüz yetmiş dört J V M maçında K üç yüz yetmiş dört oynayın arkadaşlar. Bir dahaki hafta ki bence öyle bir şey yaparak vurgun yapabiliriz. Gene ben gene haftaya da video yaparım ama o tarz bir düşünce de olabilir. Buradan Rose çıkar. Buradan Hong Kong Legends çıkarsa ben e, gene Hong Kong Legends'a favori gözüyle bakarım. O burada tabii ki Hong Kong Legends kolay bir lokma değil. E, o, o Hong Kong Legends için kolay bir lokma değil arkadaşlar. Yani öyle Hong Kong Legends çok çok kolay yenemeyecek tabii ki ama buradaki şu ana kadarki rakiplerini genelde on K farkla civarında en rahat şekilde yendi. Ama burada O V klanı tabii ki şu anda geride bıraktıkları klanların çoğundan iyi diye düşünüyorum. E, o yüzden biraz daha zorlayacaktır e, Hong Kong Legends'ı. Yarı finalde ben Rose da çıksa, U C S de çıksa, Hong Kong Legends eğer olur da yarı finale çıkarsa buradan çıkan adam, yani O V çıksa da finalist, Hong Kong Legends çıksa da finalist diye düşünüyorum. Yani öyle bir düşüncem var, bilmiyorum. Belki de yanlış düşünüyoruz ama yani şu an görüşüm o şekilde. Ee, buradan da arkadaşlar J V M K üç yüz yetmiş dört çıkıp burada K üç yüz yetmiş dördü finalist görüyorum. Finalde de Hong Kong Legends olursa bence K üç yüz yetmiş dörtü yenebilir diye düşünüyorum. Ee, bakacağız. Yani bu tarz bir düşüncem var şu an maçlarla ilgili. Ee, etkinlikler bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani e, siz gene kafanıza göre de oynayabilirsiniz. Çünkü ben dediğim zaman bazen insanlar şey düşünüyor. Yani ben söylüyorum ama ya ben onu oynamam, öbürünü oynarım deyip pişman olanlar oluyor. Ee, tabii ki bunda da pişman olabilirsiniz. Belki benim oynadığım maç tutmayacak. Tabii ki bu, bu kimse bunun garantisini veremez. Ben sadece tahmin yürütüyorum.
Bu takımları izliyoruz. Takımlar üzerinden nasıl futbol maçı izleriz? Futbol takımlarını biliriz. Deriz ki işte büyük ihtimalle bu takım kazanacak. Büyük ihtimalle şu takım kazanamayacak. Favoriler her zaman vardır. Bütün böyle karşılaşmalarda favoriler vardır. Ama önemli olan o favori olan takımın karşısındaki takım onun yenebileceğini tahmin edebilmek. Biz de onu yapıyoruz. Onu yaptığımız zaman da dükkanı kapatıyoruz arkadaşlar. Birçok arkadaşımız zaten şu an dükkanı kapatmıştır. Ee, hem onu kazandığım orikleri de göstermiş oldum. Yani geçmişteki bahislerimizden. Gördüğünüz gibi bayağı iyi kapattık sezonu gene. Yani otuz dört buçuk K'yı kazandığımızda zaten market tak boşaldı direkt. Hiçbir şey kalmadı. E, o zamana kadar bir şeyler almamıştım. Yani şimdi boşalttık. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Ben gene elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Diğer maçlar pek pek böyle e, yatırılacak maçlar değil. Fakat şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela on K oyununuz vardır. E, orada favori maçlar yatırabilirsiniz. Mesela şuradaki e, yani O V'la Hong Kong Legends arasındaki oran, mesela on K yatırsanız Hong Kong Legends'a burada on beş beş K falan alırsınız hadi. Burada gene K üç yüz yetmiş dörte yatırabilirsiniz bence bakın. Burada K üç yüz yetmiş dörte de çok gene oran güzel. bin sekizi yeneceğini düşünüyorum. Rahatlıkla yeneceğini düşünüyorum K üç yüz yetmiş dördün. O yüzden buraya da basabilirsiniz. Yani bu da güven veren bir birlik. bin sekiz, bin sekiz de iyiydi ama ben K üç yüz yetmiş dörtü daha favori görüyorum burada arkadaşlar. Hemen şuradan alalım. Onu da hatta şöyle e, şuraya basalım. Görsel şeyimiz olsun. Kimlere bastığımız belli olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Yani e, isterseniz riski, biraz daha riske girip daha fazla kazanmak istiyorsanız Rose U C S maçını oynarsınız. Rose bence alır. bin sekiz K üç yüz yetmiş dört maçında az riskli ama az kazançlı ona göre K üç yüz yetmiş dörde basabilirsiniz. Burada da gene J V M Snow maçında Snow yüzde yirmi beş ihtimali var. J V M'nin yüzde yetmiş beş ama düşük bir ihtimal değil. Buraya da bir dört yüz beş yüz bir şeyler bırakırsınız. Şu maçı gerek yok arkadaşlar. Evet, video bu şekildeydi. Arkadaşlar videoyu beğendiysek beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Gene Discord linkini açıklamaya atacağım. Katılmayanlar varsa Discord'umuza katılabilirsiniz. Orada e, yani şu anda yavaş yavaş Discord'u tasarlıyoruz. Daha da geliştiriyoruz. E, farklı oyunlar oynama şeylerimiz var. Belki bu Among Us diye bir oyun var biliyorsunuz. Bayağı keyifli bir oyun. Hani Discord'da on kişinin beraber oynayabileceği güzel, zevkli bir oyun. Onu falan da düzenlemeyi düşünüyorum. O şekilde beraber e, takılabiliriz orada. E, hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.